Bir insanın yüreğinde ne kadar varsan, umrunda da o kadar olursun. Karıncaların sesini duyan Rabbim, elbette gönüllerin feryadını da duyar. Acısına ortak olmadığınız insanın sevincini paylaşamazsınız. Bugün kimse için bir şeyler yapmak içimden gelmiyorsa, dün elimden geleni yaptığım halde hep nankörlük gördüğüm içindir. Vicdanını kaybeden huzur aramasın. Derler ki erkek adam ağlamaz. Ama bilirim ki sevdiği için ağlayan erkeğin adamlığına doyum olmaz. Ben yanındayım diyenlerin gidişini izleyeceksin tek tek. Affetmeyin sizi sabaha kadar uykusuz bırakıp sizi düşünmeden hayatlarına devam eden insanları. Affetmeyin. Ben en derin yarayı kıyamam diyenlerden aldım. Affetme, katilini affeden her insan tekrar ölmeye mahkumdur. Sevmediğim yollara hep sevdiklerim için gittim, değmediler. Uzun lafın kısası ahtır ve her ahın sesini duyan Allah'tır. Cenazesi önümden geçse affetmeyeceğim insanlar var. Zordur her zaman Allah'a emanet ettiğin kişiyi gün gelip Allah'a havale etmek. Ben hep içimden ağlarım, sesim duyulur yukarıdan. Helal etmiyorum sana senin için uykusuz kaldığım geceleri.